Neden akımıta siyah sayfaları yırtık harca anıları elinde kalanları.
Bok gibi olmuş.
Neden? Yani Ayaz bu neden akımıta siyah sayfaları yırtık harca anıları elinde kalanları sorup gider yani Ayaz bu neden akımıta siyah sayfaları yırtık harca anıları elinde kalanları sorup gider yani Ayaz bu neden akımıta siyah sayfaları yırtık harca anıları elinde kalanı sorup gider yani Ayaz bu neden Videomuz durdurmuştuk. Bir dakikalık alta beğeni atmayı unutmayın. Beğenimizi atmayı unutmayın. Kanalımızdan TikTok'umuz var. YouTube'umuz var. Ha, ve Instagram'ımız var. Ve kaldığımız yerden
Yusuf onu çek, Trendyol'u yükleyeceğim. Devasa indirimler var. Tamam mı?
Ayaz bu gördü neden akım ha siyah sayfaları harca anıları elinde kalanı solup gider yani Ayaz bu gördü neden siyah sayfaları harca anıları elinde
Yusuf bırak da sana klip Allah aşkına
yani videomuz durdu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kanalımızın aşağıda her şey var. Bay bay.
Abone ol.